Ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesi üzerinde yeryüzü şekillerinin önemli bir etkisi vardır. Buna göre aşağıdaki aşağıda Türkiye'de verilmiş yörelerin hangisinde hakim olan ekonomik faaliyet türü yanlış eşleştirilmiştir? Yöreler ekonomik faaliyet türü. A. Büyük Menderes Ovası yeryüzü şekillerinden tarımsal faaliyetlerin yoğun olduğu yerlerden birisidir. Doğrudur, tarım bölgesi. E, B. Erzurum Kars platoları hayvancılık faaliyetleri çayırların geniş yer kaplamasıyla ilgili olarak doğru bir eşleştirmedir. C. İzmit Körfezi çevresi sanayi bölgesidir. Ekonomik faaliyet sanayi ağırlıklıdır. Doğrudur. D'de Giresun Rize Dağları dağlık arazileri ekonomiye e, katkı noktasında özellikle yazın yayla turizmi açısından önem taşıyan yaylacılık alanlarıdır. Oldukça canlı bir görüntü arz etmektedir son yıllarda. E. Çukurova Turizm Bölgesi. Turizm bölgesi özelliği taşınmaz. Çukurova çevresi verimli tarım toprakları sayesinde ve buna paralel olarak da tarım sanayi bölgesi olarak ifade edilebilir. O zaman burada yanlış bir eşleştirme vardır. Doğru yanıt E seçeneğidir.